Herkese merhaba. Liderin Yolculuğu Podcast'inde tekrar birlikteyiz. Ben Alp Saraçoğlu. İş hayatını herkes için daha verimli, eğlenceli ve mutlu yapma <laughs> hayaliyle çıktığımız bu yolda yeni nesil teknikleri, modelleri ve tecrübe paylaşımlarımızı sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugünkü bölümün konusu yeni dönemde liderin en büyük sınavı ego. Oo, yine bir <laughs> havalı bir açılış yapayım istedim. Ego'ya girelim bakalım birazcık. Ego nedir? Ego deyince çoğumuzun aklına kibir geliyor. Oysa yeni dönemde liderleri zorlayan ego aslında bağıran değil de sessiz olan. İçeride böyle arka tarafta çalışan bir yazılım gibi düşünebiliriz biz bu egoyu. Peki o ego nedir? Ne değildir? Ego aslında hep böyle ego ile ilgili bir şeyler konuştuğumuz zaman çok egolu, aynı egoist, işte egosu yüksek gibi böyle tabirler geliyor aslında. Ama hani hep bundan önceki bölümlerde de konuştuğumuz gibi aslında ego kötü bir şey değil. Ego senin bir savunma sistemin. Bu senin kimliğini güvende tutmak için bir sistem. Bir yazılım gibi düşün bunu. Firewall <laughs> gibi düşünebilirsin aslında. Seninle ilgili bir kişilik var, bir persona var ve bu personayı ayakta tutmak için tasarlanmış bir güvenlik sistemi aslında. Onun amacı ne? Seni ayakta tutmak, karar aldırmak, sınır koydurmak. Aslında hepsi bunlar güzel şeyler. Ama biz tabii yeni dönemde başka bir yere geçiyoruz. Yeni dönemde ise koruyucu, yani yapı kurucu, e, rigid yapıların dışında bir dön- dönemi konuşuyoruz aslında. Belirsizliğin dibine kadar yaşadığımız bir dönemi konuşuyoruz ve bilmeme halini konuşuyoruz. Bilmediğimiz bir dönemi konuşuyoruz. Belirsizlikle yol almayı konuşuyoruz. Yeni dönem artık bize büyük bir belirsizlik getiriyor. Şimdi VUCA'yı konuşuyorduk. Şimdi BANI diye bir tekrardan bir tabir var. Artık yani sonuçta belirsizlik artık yeni normal. Sen artık bu belirsizliğin içerisinde sörf edebiliyor musun? Sen bu belirsizliğin içerisinde liderlik yapabiliyor musun? Bu dönemin ana konusu bu. Şimdi eski dönemde ne vardı? Aslında bilmek, kontrol etmek, haklı çıkmak ve güçlü olmak yetiyordu. Burası da aslında egonun alanları. Hep dikkat edin. Hani bilmek, kontrol etmek, haklı çıkmak, güçlü görünmek. Bunlar egonun zaten istediği şeyler. Ego buradan besleniyor zaten. Şimdi ama yeni dönem başka bir şey istiyor. Yeni dönem diyor ki dinle, alan aç, bilmemeyi tolere et ve kırılganlığa temas et. Şimdi bak birdenbire nereye geldik? <laughs> Yani şimdi, şimdi birdenbire dinlemeyi konuşuyoruz. Çünkü eski dönemde liderler çok fazla dinlemezlerdi. Bir karar verirdi ve uygulayın derdi. Olurdu, biterdi bu iş. Şimdi diyoruz ki dinle. Bak bakalım ne anlatacak ekip. İki, kontrol etten alan açmaya geçiyoruz. Şimdi kontrol yine ego dünyasının bir oyunu. Ben kuralı koydum. Yaptım mı yapmadım mı ben kontrol edeceğim. Yapı bu. Ama şimdi diyoruz ki alan aç bakalım ne olacak? Ekip ne yapacak? Takım ne yapacak? Şimdi ona bakıyoruz. Üç, haklı olmak. Çünkü yapıyı kurdun, kontrol ettin. Dedin ki ben haklıyım, haksızım. Bak dediğim gibi yaptınız, yapmadınız. Bak gördünüz mü haklı çıktım. Aslında bu yine ego game. Yeni dönem ne diyor? Bilmemeyi tolere et diyor. Yani bilmemede kal diyor. Bilmeme halinde kal diyor mesela. Bu, bu çok yıkıcı bir hal. <laughs> Çünkü bir sürü perspektif var. Ekibinde bir sürü farklı mapping'e sahip insanlar var. Düşünsene yani her insanın gördüğü dünya başka dedik. Bundan önceki bölümlerde de. Yani senin gördüğün dünya ile benim gördüğüm dünya bir değil. Ben bir ortama girdiğim zaman belki yukarıdaki fıskiyelere bakıyorum. Diyorum ki bu yangın çıkarsa nereden işte söndürülür bu iş? Sen giriyorsun diyorsun ki ya işte buradaki projeksiyon zayıf biraz. Öbürü diyor giriyor bakıyor diyor ki ya buradaki sandalyeler çok şey gözüküyor. Her birimiz aynı odaya giriyoruz. Ama üçümüz, beşimiz, onumuz, ellimiz başka şeyler görüyor. Çünkü her birimizin mapping'i farklı. Her birimizin yazılımı farklı çalışıyor. Şimdi bu, buradan geldiğimiz zaman bu sefer bambaşka bir şey çıkıyor karşımıza. Her birimiz başka bir şey görüyoruz. Her, herhangi bir konuyla ilgili. Şimdi çok kırık bir şey. Sen zannediyorsun ki herkes dünyayı aynı görüyor. Değil. Artık birçok disiplin bunu anlatıyor. Yani N L P de bundan bahsediyor. İşte bilinçaltı da bundan bahsediyor. İşte kuantum da bundan bahsediyor. Bütün disiplinlerde benzer bir durum var. Her birimizin projekte ettiğimiz dünya başka. Her birimizin gördüğü dünya da başka. Şimdi böyle bakınca bambaşka bir şey çıkıyor ortaya. O yüzden herkesin gördüğü dünyayı bir görmek, hep birlikte bir görmek, büyük resmi görmek burada esas kritik. O yüzden bilmemeye ihtiyacın var senin. Dört, güçlü görünmek. Güçlü görünmek de yine egonun konusu. Ego demek güçlü olmak demek. Yani bir güçsüzlükle ego pek olacak bir şey değil. <laughs> Çünkü niye? Egonun amacı seni korumak, savunmak. Sen şimdi diyorsun ki kırılganlık. Ya ben hata yapabilirim. Bu hatayı ben yaptım. Ama ben bilmiyordum, kusura bakmayın. Düşünsene bir liderin ben bilmiyordum kusura bakmayın dediğini. Bu çok enteresan. Bu bütün aslında şeyi açıyor, alanı açıyor. Ben eğitimlerde de çok fazla görüyorum. Çok da fazla kullanıyorum ve kullandıkça da çok hafiflediğimi fark ettim ve alanın genişlediğini fark ettim. Ben eğitimlerde diyorum ki bilmiyordum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben bunu böyle düşünmemiştim. Ben böyle algılayacağınızı fark etmemiştim. Geçen eğitimlerden bir tanesinde işte e, sol beyin, sağ beyin, eril dişil diye bir konuya girdik. Sonra işte eril dişil ben konuşurken birdenbire katılımcılardan bir tanesi zıpladı. Dedi ki ben dedi bu seksist cümleleri sevmiyorum. <laughs> Ben dedim ki şimdi aslında ben bu cümlelerimin sonunda ben bu seksist cümleler olduğuna dair bir cümle sarf ettim. Ama dedim şimdi fark ediyorum ki sen tetiklendiğin için o cümleyi duymamışım bile. O cümleyi duymamışım bile. Çünkü amigdala tetiklendiği için sen duymuyorsun artık. Orada kapatıyorsun. Sen sen olmaktan çıkıyorsun. Teşekkür ederim bana bunu gösterdiğin için dedim. Ben bunu böyle olduğunu fark etmemiştim. Bunun böyle seni tetikleyeceğini fark etmemiştim dedim. Yani bu kadar esnediğin zaman, bu kadar alan açmaya başladığın zaman inanılmaz bir şekilde ekip de açılmaya başlıyor. Ama bunun sırrı ne? Kırılgan olabilmeyi kabul etmekte. Burada üç tane egonun oyunu var. Egonun üç sessiz oyunu diyelim biz buna. Bir tanesi haklı olma oyunu. Ben zaten biliyorum. Şimdi ben zaten biliyorum dediğin an bir bir kere geri bildirim kapanıyor. Toplantılarda konuşmaz bir ekiple karşı karşıya. Yani fikir paylaşmayan bir ekiple karşı karşıya kalıyorsun. İki, öğrenme duruyor. Ben bunu biliyorum.
Zaten bildiğini deklare ettiğin an artık bütün öğrenme duruyor. İşte bazen eğitimlerde karşıma çıkıyor mesela. Lider diyor ki tamam bizim ekip eğitim alsın. Biz zaten gördük. Ben zaten çok fazla bu eğitimlere girip çıktım şimdiye kadar. Biraz da onlar alsın. <laughs> Ben diyorum ki olmaz. <laughs> Sizi de davet ediyoruz efendim diyorum. Çünkü liderin bulunduğu eğitim işin de rengini değiştiriyor. Lider rol model oluyor. Lider ne kadar aslında katılımcı olursa o eğitimin rengi değişiyor. Lider ne kadar kendini açarsa o kadar insanlar açıyor. Lider ne kadar kırılganlığını gösterirse o kadar insanlar kırılganlığını gösteriyor. Bu iş böyle çalışıyor. İkinci oyun, egonun ikinci oyunu ise kontrol oyunu. Bırakırsam dağılır. Şimdi bırakırsam dağılır olduğu zaman arka tarafta bu yazılım çalıştığı sürece egonun bu yazılımı, alt yazılımı, o zaman mikro yönetim başlıyor. Ne yaptın? Getir bakayım göreyim. İşte kimlere mail attın, kimlere şey yaptın, hangi teklifi gönderdin, ne yaptın, ne ettin. Şununla ilgili bir mail at ama atmadan önce bana mutlaka gönder. Bu sefer mail sana geliyor. Sen bakıyorsun elli tane hata buluyorsun onda. Sonra diyorsun ki bu elli tane hatayı düzeltin. Sonra tekrar gönderiyorlar sana. Bu sefer on tane hata buluyorsun. Bu sefer belli bir süre sonra ne oluyor? Ekip sürekli hata gözüyle baktığı için artık inisiyatif almamaya başlıyor. Sen ne dersen onu yapmaya başlıyor. Yani sen o sana gönderdikleri dokümanda elli tane hatayı bulduğun sürece ekip gelişmiyor. Bunu çok gördüm. İşte burada kontrolü bırakma oyunu başlıyor. Kolay mı? Değil. Çünkü ego diyor ki sana kontrol et. Kontrol etmezsen zarar görürsün diyor. Ama yeni dönem diyor ki güven ve bırak. Letting go. Bırakmanın gücü aslında. Bırak birazcık şey olsun. Bedel ödesinler, öğrensinler. Çünkü öğrenme, hepsinin temelinde öğrenme var. Yani aslında yanlış bir şey yok sistemde. Bu yeni geçtiğimiz üçüncü boyuttan beşinci boyuta geçerken ki dünyada artık şey yok. Hata diye bir şey yok. Çünkü dualitenin konusu hata. Başarı ve hata aslında dualite. Ama bu beşinci boyutta hata diye bir şey yok. Sadece öğrenme var. Her şey bir öğrenme. Bütün yolculuğun ana teması öğrenme üzerine. Üç, üçüncü oyun görünür olmak. Ben olmazsam olmaz. O yüzden ben ortamda olmalıyım. Ben gitmezsem o işler yürümez. Ben işe işte sabahın şu saatinde gözükmezsem olmaz. Ben aralarda işte toplantıda olmazsam olmaz. Bakışı aslında şimdi yeni dönem tam tersini söylüyor. Sen olma diyor. Sen kenara çekil diyor. Sunumu sen yapma. Sunumu bırak ekip yapsın. Sen gözlemci ol. Sen alan tut. Senin yeni dönemde görevin bu bir lider olarak. Sen o alanı tuttuğun zaman bu sefer çünkü ekip gelişiyor. Ekip biliyor ki sen oradasın. Okey. Ama ve onun yükselmesi için ona alan tutuyorsun. Bu çok değerli. Evet. Bugün biraz yeni dönem liderin aslında sınavı, en büyük sınavı olan ego ile ilgili biraz konuştuk.
Ego ne getiriyor? Neler istiyor? Nerelerde zorluyor yeni dönem liderini? Biraz bunun üzerinde gezindik. Ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi LinkedIn veya Instagram üzerinden paylaşırsanız çok seviniriz. Bir WhatsApp grubumuz var. Ona dahil olursanız mutlu oluruz. Bizi takip edip çevrenizle paylaşırsanız çok çok keyif alırız. <laughs> Çok çok <laughs> aslında mutlu oluruz, tekrardan söyleyeyim. Yolda olmaya, öğrenmeye devam. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.